Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Oğlak Burcu'nun niyetine haftalık burç yorumlarımıza devam ediyoruz. Oğlaklarla birlikte yükseleni ve ay burcu Oğlak olan arkadaşlarımız için de bakıyoruz tabii ki. 16-22 Kasım haftası için öngörülerimi söyleyeceğim. Bakalım kartlar ne söyleyecek bize, ne anlatacak sevgili Oğlaklar, yükseleni ve ay burcu Oğlak olan arkadaşlarımız için de bakıyoruz tabii ki. Şöyle bir odaklanın bakalım. Arkadaşlar aylık burçları kahve ve tarot olarak baktım. Haftalıklara sadece tarot olarak bakıyorum. Ve günlük her gün kolektif açılımlarımız var. Kolektif açılımlarımızda kişiye özelmiş tadında oluyor tabii ki. Hem kahve hem tarot olarak devam ediyoruz. Evet. Şimdi bazı şeylerin tekrarını yaşamak insanda bir bezginlik, bir sıkıntı yaşatır tabii ki. Şimdi hedeflerinize ulaşamaz, hayallerinizi gerçekleştiremez durumdaysanız eğer. Diyor ki burada kartımız, merak etmeyin, odaklanın sadece. Neyi istediğinize, ne yapmak istediğinize karar verin. Yeni finansal fırsatlar ve uzun vadeli hayaller kurabilirsiniz bu ara. Uzun vadesi olan hayal kurduğunuz bir şeye de ulaşmaktan bahsediyor. Ulaşmanıza yardımcı olacak bazı olaylar, gelişmeler olabilir tabii ki. Enerjiniz insanları kendisine doğru çekiyor, zirveye doğru ilerlerken ışıklar yolunuzu aydınlatacak diye de müjdeyi veriyor arkadaşlar kartlarımız bize. Şimdi yıldızlar şansı gösterir. Kartımız yıldızlar. Yıldızları hedefleyin. Mevcut olanla yetinmeyin çünkü yükseklerde, daha yükseklerde hayalleriniz var. İyisini hak ediyorsunuz. İnşallah hayatınıza her şeyin güzeli iyisi olsun. Ben şimdi bir şeylere ulaşmak istiyorum ama sizin yüzünüzden bir şeylere ulaşamıyorum dediğiniz insanlar da olabilir. Affetmeniz gereken kişiler de olabilir hayatınızda. Canımı acıttınız ama ben yine sizi Allah'a havale ediyorum, affediyorum der gibi. Durgunluk var hayatınızda. Hani cam kırıklığıyla dolu bir yaşamda diyebiliriz biz buna. Ağzımızı açsak cam kırıkları ağzımızı kesecek. Açmasan bir türlü böyle bir sıkıntılı bir durum işte. Ve burada kendinizi iyileştirmek adına Bir şeyler yapabilir, kırgınlıkları arkada bırakarak kendinizi ve başkalarını affederek hayata tutunabilirsiniz. Bu kadar çok özveride bulundum ki hayatım boyunca yıldız tohumları ektiğime inanıyorum. Ben o yıldızı avucumun içine alabilecek miyim? Önemli olan budur işte ve Rabbimin izniyle inşallah hayatınıza güzel şeyler gelsin, güzellikler olsun. Çünkü burada başka bir boyuta geçmekten bahsediyor. Sürekli tekrar eden durumlar, sürekli tekrar eden sıkıntılar sizi germiş, üzmüş olabilir. Ama dikkat edilmesi gereken bazı konuların varlığından bahseder. Öğrenmeye direndiğiniz belki de bir şey var. Direniyorsunuz öğrenmekte, hayallere ulaşmakta. İşte burada kendimizi geliştirmek adına bir şeyler yapmalıyız. Sevgili oğlaklar, tam karşımdasınız. Yengecin karşısındadır. Oğlaklarla da çok iyi anlaşırım. Karşıt burcum. Ve burada büyük bir ilerleme kaydedecek ve mümkün olanın yeni zirvelere taşınmasına şahit olacaksınız. Kafanızda deli sorular var. Böyle bazen kafanızın içine bir yanma, beyin sisi dediğimiz böyle bir sıkıntı yaşıyor musunuz acaba? Böyle bir algılamada yavaşlama, baş ağrısı gibi, sersemlik hissiyatı gibi böyle bir şeyler var mı? Şimdi evinizle alakalı, ev yaşamınızla alakalı, evinizle alakalı konular gündemde olabilir ve huzur istiyorum diyorsunuz. Sevgi ve ışık getirmesi niyetiyle bütün güzellikleri ve arınmaları istiyorum der gibisiniz. Ve burada öyle güzel kutlamalar yapacaksınız ki havai fişekler maşallah patır patır patlıyor sevgili dostlarım. Oğlaklar zaten beceriklidir, zekidir, meraklıdır, çok meraklıdır hatta. Kaydettiğiniz ilerlemeyi kutlayacaksınız ve sahip olduğunuz her şeyi takdir edeceksiniz. Belki de bir ilişkinin nereye gittiğini, nasıl bir sonuca ulaşacağını merak ediyorsunuz. Bir şeylerin sonunu merak ediyorsunuz. İşte bu konuda da güzel bir aydınlanma yaşarsınız diye düşünüyorum. Birisine karşı enerji dolu bir bağ hissedebilirsiniz. Yalnızlar için söylüyorum. Ona güvenin, onun arkadaşlığı birçok nimet getirecek size. Hayatınıza öyle birisi girer ki siz bile şaşa kalırsınız. Faydasını görürsünüz bu kişinin. Yeni bir dost, yeni bir arkadaşlık.
Ve burada çakralarınız dengesiz. Fiziksel ve duygusal blokajları açmak için çakralarınızı dengelemeniz gerekiyor. Bununla alakalı bir biyoenerji hizmeti de veriyoruz tabii ki. Bana ulaşabilirsiniz. Ve burada bir doğurganlıktan bahsediyor. Doğurganlık derken neyin doğurganlığı? Mutluluk mu istiyorsunuz? Para mı istiyorsunuz? Huzur mu istiyorsunuz? Yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek, yeni ve bereketli bir hayata geçmeyi anlatıyor bize. İnşallah mükemmel bir zaman dilimindesiniz ve Ay Başak Burcu'nda ilerlerken böyle bir güzellikleri yaşar, derlenip toparlanırsınız. Üçüncü gözün açık olması çok güzel bir şey. Şimdi bir şeyleri fark etmek, hissetmek, öngörünüzün olması, altıncı hissim kuvvetli diyebilirsiniz. Üçüncü gözünüzün engelini kaldırın ve güçlendirin. İçsel bilgeliği ve spiritüel farkındalığa odaklanmanın zamanı geldi geçiyor bile. Güzellikleri, iyilikleri almanızı hayatınıza dilerim. Şimdi olması gerektiği gibi bazı durumlar vardır ki önünüzde, prosedürler vardır uymanız gereken. Şimdi biz kafamıza göre karar alamayız, öyle değil mi? Belki de resmi kurumlarda işleriniz olacak ya da ilişkiniz ya da evliliğiniz, aile yaşamınız, yaşam alanınızla alakalı bazı şeyler vardır, olması gerektiği gibidir. Olanı kabul ederek huzuru ve bilgeliği bulun. Bence benim fikrim bu sevgili dostlarım. Çünkü mutluluk istiyorsunuz, huzur istiyorsunuz. Pozitif enerji etrafınızda ve içinize doğru akıyor. İyimser olun, bütün güzellikleri hayatınıza çekeceksiniz. Pek çok iyilik var içinizde. Herkese bir iyilik yapmışsınız. Fakat pek de iyilikle karşılık bulmamışsınız anladığım kadarıyla. Bazen kendinizi şımartmak gerekir. Dinlenmeye zaman ayırın. Bedeninizin ve zihninizin rahatlaması için bir süreliğine şöyle bir oflu olun bakalım. Bir sessize alın dünyayı, bir şeyleri iyileştirmek adına ilerleyeceksiniz. Ne olur bu kadar güzellik yaşadık, iyilik yaşadık. Ne oldu? Bakın burada bir tavus kuşu çıktı arkadaşlar. İnşallah hayatın güzel tarafından yakalarsınız. O güzel kapıyı açar, o güzel pencereyi hayatınıza şöyle bir açarsınız, ne diyeyim. Etrafınızı sevdiğiniz insanlarla çevreleyin ve bunun size güç vermesine izin verin. Belki dostlarınızla yapacağınız bir aktivite, Ya da bir cemiyete katılmak ya da bir toplantı ya da bir gün gibi böyle şeyler size iyi gelecek bu ara. Aileyle beraber olma isteği onu gösteriyor bize. Ve düşüncelerinizi olumlu tutun. İnandığınız şeyler size güzellikleri yaşatacak. Hayal kurun, hayallerinize ulaşacaksınız. Enerjinizin daha fazla yükseldiği bir haftadasınız. İnşallah hayatınıza da güzel insanların gelişiyle birlikte daha da böyle bir renklenecek. Cevabını bildiğiniz soruları ikide bir de kendinize sorup kendinizi yormayın. O zihninizi, o güzel beyninizi yormayın bakalım. Güzel şeyler olacak hayatımızda çünkü korunmaya ve bilgilenmeye böyle bir ihtiyaç duyduğunuz bir dönemdesiniz. İnşallah güzel şeyler, olaylar yaşarsınız ki o konuda, o kanala doğru böyle bir kanalize olmak, yönlendirmek, yönelmek, bunu yaşayacaksınız. Bazen de yüzleşmek lazımdır kendimizle örneğin. Kendimizle yüzleşmek lazımdır. Hatasıyla, sevabıyla ne yaptıysak yaptık, bunu kabul ediyoruz demek lazım. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi size doğru gelen güzel haberler var, evraklar ve konuşmak isteyen biriyle gündeminiz olabilir. Gündemi oluşturabilirsiniz. Önemli bir konuşma yapabilirsiniz. Böyle bir durumdan bahsediyor. Ve tohumlarını ektiğiniz her şeyin hasadını alma vakti geldi. Şimdi ödediğiniz bedellerin karşılığını alma vakti gibi diyelim biz buna. İnşallah güzel şeyler olsun ki hayatınızda böyle bir toparlayın bakalım kendinizi. Böyle bir nasıl diyeyim, pastadan payınızı almak gibi diyelim. Güzellikleri almak gibi. Ben kendime bu negatif insanları çekiyor muyum, ne yapıyorum bilemiyorum der gibisiniz sevgili oğlaklar. Zihninizden geçirdiklerinizi hayata çektiğiniz bir dönemdesiniz. Neye odaklandığınız ve neye ihtiyaç duyduğunuz çok önemli tabii ki. Netlik diyoruz ya, işte bu böyle bir şey. Farkında olmak, olayların farkında olmak, konuştuklarınızın farkında olmak, isteklerinizin farkında olmak gibi gibi diyebiliriz. Ve burada benim hayal kırıklıklarım o kadar fazla ki dikiş de tutmuyor artık. Dikmeye çalışıyorum kalbimi, zihnimi, yüreğimi ama böyle bir dikiş de tutmuyor. Tam orta yerinden yara aldığınızı gösteriyor bize kartlar, onun sinyalini veriyor. Şimdi siz kendinizi iyileştirecek kadar zeki ve kabiliyetlisiniz. Önemli olan içinizde o sakladığınız sır gibi gizlediğiniz, çözüm ya da bulamadığınız bazı şeyleri çözümleyebilmek adına bir destek almak. Belki bir psikolog, belki bir psikiyatr desteği de olabilir.
Ve burada beklemektesiniz. Bilirsiniz emek isteyen şeyler zaman alır. Bazense önünüzü şu an görmeyip zamana bırakırsınız. Acele etmeyin. Bırak zaman size sizin olanı size getirsin. Çünkü siz burada yıldız tohumları ektiniz. Bunun bir karşılığı olacak. Önemli olan affetmektir. Affetmek büyüklüktür, asilliktir, asalettir. Burada böyle bir affetme enerjinizi çalıştıracaksınız. Çünkü kırgınlığı bırakın, kendinizi ve başkalarını affedin. Böylece kalbinizde huzuru yeniden kurabilir ve yeniden sevebilirsiniz. Yeniden bir şeyleri inşa edebilirsiniz. Çaresiz bir vaziyetin içerisindeyseniz eğer, çukura düşmüş gibi hissediyorsanız, bir çıkış arıyorsanız merak etmeyin, bu anlamda da güzel gelişmeler olur diye düşünüyorum. Sizin açınızdan böyle bir nefes alış var. Çünkü direniyorsunuz, siz direnç gösterirsiniz, oğlaksınız. İnatla bir şeyi istiyorum diyorsunuz. İnatla bir murattır arkadaşlar. Tabii ki istediğiniz bir şeylere ulaşmak, tadında bir şeyleri, tavında bir şeyleri yemek istersiniz. İşte burada bazen teslim olmak lazım hayata karşı. Çünkü kendinizi aydınlatacak olgunluğa sahipsiniz. Aydınlatmanız gereken önemli konular var ve siz bunu açıklığa kavuşturacak tecrübeye sahipsiniz. İnşallah bu tecrübe sizi böyle bir yüce dağlara doğru, yüksek dağlara doğru yürütür. Ve bir iksir içmek gibi, mutluluk iksiri içmek gibi düşünün. Mecaz anlamda söylüyorum. Arzuladığınız ne varsa kendinize itiraf edin. Ne istiyorsanız hayattan o sizi mutlaka bulacaktır sevgili oğlaklar. Çok şanslısınız bu ara bence. Çünkü yavaş ilerleyen her şey ruhunuzu gerebilir, sıkabilir. Enerjiniz tarumar edilmiş olabilir, yerle yeksan oldum diyebilirsiniz. Ama diyor ki yavaş ilerleyen her şey sabrınızı zorluyor. Ancak bu sizin hayrınıza olacaktır, iyiliğinize olacaktır. Önemli olan bunu bilmektir, bunu sevmektir, bunu görmektir. Çünkü sizin pırlanta gibi bir kalbiniz var. Rabbim güzel insanlar, güzel insanlarla karşılaştırsın. En önemlisi de odur arkadaşlar. Güzel insanlarla karşılaşmak. İnsanların gerçek yüzlerini görmelisin. Maskelerin ardına geçmiş insanlar seni korkutabilir. Korkularınla yüzleşebilirsin bile bazen. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ya da ben şurada hata yaptım da diyebilirsiniz.
Şimdi kıskançlık, bu tür duygular had safhada olabilir bu ara. Böyle bir dönem yaşıyor da olabilirsiniz. Ama şunu söylemek isterim. Kıskançlık herkesin içinde vardır böyle duygular, kıskanma duyguları olacak tabii ki, normal. Ama şimdi aşırısından da özgürleşmek lazım. Ruhunuzu kıskançlıkla beslemeyelim. Bu ara kartta çıkanı söylüyorum mecburen. Evet. Öfkenizi kontrol edin. Zira haksızlığa gösterilen öfke ile içeride bastırdığınız öfke aynı şey değil. Çünkü burada birilerine hem kızgınlık, hem kıskançlık, hem böyle bir sinir, gerim gerim geriliyorsunuz bağlamanın telleri gibi. Ama burada şunu söylemek isterim. Burada neye öfkeleniyorsanız gelin bugün beyaz bir kağıda yazalım. Kime kızgınsınız, neye öfkelisiniz? O kağıdı da yakalım gitsin. Bugünün enerjisiyle böyle bir totem oluşturalım sevgili dostlarım. Şimdi uyum ve denge çok güzel bir şey. Önemli olan insanın önce bir eşiyle, partneriyle, sevdiğiyle uyum içinde olmasıdır. Öyle değil mi? Uyum deyince hemen bizi onu hatırlıyoruz. Fakat çalıştığınız ortamda uyum, oturduğunuz mahalle, binada uyum, bunlar da çok önemlidir. İnsan aynı kapıdan giriyor, aynı binada kardeş gibi olmalı, değil mi? İşte burada bir şeyleri toparlayacaksınız. O uyum ve denge noktasında bir şeyleri toparlayacaksınız. Bazı kişilerle belki de uyumlu hareket etmeniz gerekiyor. Senkronize bir şekilde beraber hareket etmek, beraber karar almak, konuşarak, tartışarak, uzlaşarak bir şeyleri çözümlemeniz gerekmektedir. Onu gösteriyor bize. Sevgili oğlaklar, çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Bunu da belirtmek isterim. Bir de çekilişimiz var. Cumartesi günü açıklayacağım tabii ki sonuçları. Instagram hesabımı ve YouTube hesabımı takip edenler arasından çekiliş yapıyorum. Falımda ne var Sevim. Küçük harflerle bitişik yazıyorsunuz. Siyah bir logo çıkacak karşınıza Instagram'da. Orayı da takipte kalınız. En sonki videonun altına yorumlar yapın bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.